Merhaba hanımlar, Şeydanın İğne Oyaları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video paylaşımı yapacağım. İğne oyası çok sıklıkla paylaşamıyorum. Sadece yapabildiğim zaman, yani yaptığım, sipariş aldığım zaman o şekilde yapımını da paylaşıyorum. Çünkü yapılıp sökülen bir şey olmadığı için biraz zor oluyor aslında. Çok zaman da ayıramıyorum. Ama izlendikçe daha fazla çekmeyi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz modelimi. Çok hoş, böyle çok kibar duran bir model yapacağız bugün. Böyle çok güzel bir yazmam var elimde. Reyyan marka yazmam. İplerimi şu şekilde ayarladım. Hardal sarısı 41 numara ip kullanacağım. Şöyle Leylak markanın açık zümrüt yeşilini kullanacağız. İçindeki tonla çok uyumlu. Ve bu şekilde Leylak markanın 814 numaralı ipi şöyle içindeki koyu tonuna göre ayarladım. Tam tonunu bulamadığımızda bu şekilde açıklık koyukluğu hangisini bulabilirsek onu ayarlıyorum o şekilde. Reyyan markanın renk tonları genellikle Leylak'ta daha fazla bulunuyor. Altın Başak'ta biraz zorlanıyorum aslında ip bulurken Reyyan marka yazmalara. Bu şekilde 3 renkle yapacağım ben. Ve alt kısmında siyah yapacağım. Siparişim bu şekilde. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi birlikte modelimizin yapımına geçelim. Evet, modelimizin alt kısmını gideceğiz öncelikle. Ben bu şekilde başladım modelime. En baştan başlarken şöyle başlayabilirsiniz. İlk düğümü çift dolayarak atalım. Daha sonrakileri tek doluyorum ben. Başlangıç ve bitiş yerlerindeki düğümleri çift olarak doluyorum. Çift bir düğüm attıktan sonra bir yandaki zürafadan girip bir kez doluyorum. Bir tane küçük zürafa yapıyorum. Bu yaptığım zürafanın içinden giriyoruz. Üst kısmı bu şekilde düğüm atarak yukarıya çıkıyoruz. Tepeye çıktık. Hemen yine alttaki zürafanın içinden giriyorum. Böyle hafif bol bırakarak üst kısmı yapıyoruz. Şöyle 6 tane yaptım ben. Hemen bir yandakinden giriyoruz. Bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın içinden giriyorum. Tam ortasından bir düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya iniyoruz. Hafif bol bırakıyoruz. Şöyle elimizle ayarlayabiliriz. Daha sonra düğümü sıkıştıralım. Şu kısım tam çiçeğimizin geleceği kısım. Bu kısımda ara mesafemiz. Ara mesafesini dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben arada 9 tane bırakıyorum.
Şöyle 2, 4, 6, 8 oldu. Hemen bir yandakinden girdim. Bir zürafa içinden girip yukarıya çıkıyoruz bir düğümle. Tekrar aşağıya iniyoruz. Aşağı inerken dikkat etmemiz gereken biraz bol bırakmak. Çok sıkı çektiğinizde bu aynı görüntüyü oluşturamayacaksınız. Çok daha değişik bir görüntü oluşacaktır. Şu şekilde ben her çiçeğin arasında 9 tane bırakıyorum. 9 taneyi yaptık. Şimdi çiçeğimin geleceği göbek kısmını yapacağım. Öncelikle 2 tane boş zürafa yapıyoruz. Tam göbek kısmına geçmeden. 2 boş zürafamızı yaptık. Bir tane arada zürafa bırakıp bir diğerinin içinden giriyorum. Bir kez dolayıp düğümümü yapıyorum. Böyle çok geniş tutmayalım. Daha sıkı bir yuva olacak. Yani daha küçük, böyle çok bol bol olmasın. Şimdi bu yuvamı yaptım, geniş olan. Yuvamın içinden giriyorum. İpimizi şöyle üstten atalım. Bir düğümle baş kısma geçiyoruz. Şöyle ayarlayalım. Başa doğru en başa bir düğümümüzü atalım. Bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Hemen yuvamın içinden giriyorum. Bir küçük kirpik yapıyorum. Kirpiğimi düzelttim. Daha sonra düğümümü sıkıştırdım. Buradan kirpiğimin içinden giriyorum. Tepeye çıkıyoruz. Tekrar alta inip burada bir sinek kanadı oluşturuyorum. Burayı bol bırakacağız, şu üst kısmı. Bunların her birine çiçeklerimiz gelecek. Şu boşluk kısımlarına yapraklarımız. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. Aynı yerden giriyorum tekrar. Kirpiğimi düzelttim. Kirpiğimin içinden girip yukarıya çıkıyoruz. Böyle ipim biraz azaldı. Tepeye çıktım. Düğümümü attım. Tekrar aşağı yuvamın içinden giriyorum. Yine bir kez doladım. Burayı da yine bol bırakıyoruz. Böyle çok sıkmıyoruz ki yaprak şeklini oluşturabilelim. Bu şekilde iki tane oldu.
Hemen sonucunda kirpiğini yapalım. Şöyle kirpiğimi düzelttim. Burada 3 tane olacak. Şimdi ben şu yaprağımı tamamlayıp döneceğim. Evet, 3. yaprağımızı da yaptık. Şurada ipim bitiyordu. O yüzden ipimi birleştirdim. Bu alt ipi bıraktım. Üzerine bir çift olarak bir düğüm attım ve tekrar aşağıya indim. Yaprağımızı tamamladık. 3 tane yaprak yaptım. Hemen alttaki zürafadan giriyorum. Buraya iniyoruz. Bir tane sayıyoruz. Bu iniş yaptığımız kısmı da 2. Evet, başta hemen göbeğimizin yan tarafında 2 bırakmıştık. Bitirdikten sonra da 2 bırakıyoruz. Üçüncüden tekrar ara mesafesinde yaptığımız gibi 9 tane bırakmıştım orada biliyorsunuz. Hemen üçüncünün içinden girip yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağı inerek tamamlıyoruz. Bu şekilde yaptım ben. Arada 9 tane bıraktım. Buraya çiçeklerimiz gelecek. Ara mesafesini dilediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Ben böyle 9 taneyi uygun buldum. Biraz sıkı oluyor benim yaptığım. Ama arasını açmak isterseniz tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi burayı biraz uzatıp ben üst çiçekleri için tekrar döneceğim. Evet, bu şekilde alt kısmını tamamladıktan sonra üst çiçeklerimin yapımını göstereceğim şimdi. Burada göbek kısmında 3 tane yaprak yapmıştık. Hemen ilkinin içinden giriyorum. Bu alttaki ipimi biraz fazla bırakıyorum. Onu alta alacağım. Şöyle bakın, boşluk kısmından giriyoruz. İki kez dolayarak atıyorum ilk düğümümü. Tam olarak düğümümü sıkıştırdım. Şunu şöyle içinde bırakacağız. Bakın. Bununla birlikte ikisinin bir altından girip kirpik yapacağız. Şöyle orta boylarda bir kirpik yapıyorum. Düğümümü sıkıştırdım. Bu ipimiz altta kalacak. Aynı yerden giriyorum. Eşit boylarda yanına bir kirpik daha yapıyoruz. 2, 3, Şöyle 5 tane yan yana eşit boylarda ortalama olarak kirpik yapıyoruz. 5 kirpiğimi yaptım. Son yaptığım kirpiğin içinden gidiyorum. İpimi üste attım. Bir kez dolayıp buraya düğümümü atıyorum. Şöyle bu taraftan ben ters tarafa doğru da gidebiliyorum. İsterseniz bu kısmı çevirip de yapabilirsiniz. Elinizin alışkanlığına göre değişir. Hemen bir yanındaki şöyle normalde sağdan sola doğru yapıyoruz. Şimdi sol taraftayız. Sağa doğru gideceğiz. Hemen bir yandaki kirpiğimin içinden girdim. Bir zürafa yapıyorum. Ters çevirerek de yapabilirsiniz eğer eliniz ters geliyorsa elinize. Şöyle üste atıyorum ipimi. Bir zürafa yapıyorum. Bir yandaki kirpiğimin içinden girdim. Yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ve son kirpiğimin içinden girdim. İpimi üste attım, bir kez doladım. Düğümümü sıkıştırıyorum. Şu şekilde 4 tane zürafa yaptık. Şimdi tekrar sola doğru gideceğiz. Hemen ilk zürafanın altından girip ipimi bu şekilde üste bırakıyorum. Bir düğüm attım, tamamladım. Burada sadece geçiş olarak yapıyoruz ve eksiltme olarak oluyor. Bu üst kısımda 3 tane olacak yani zürafamız. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane yaptık. Tekrar sağa doğru geçeceğiz. Hemen ilk zürafanın içinden giriyoruz bir düğümle. Şimdi burada 2 tane zürafa yapacağım. Eksilterek yukarıya doğru çıkıyorum yani. Bir zürafa yaptım. Bir yandan girdim, hemen bir zürafa daha yaptım. 2 tane oldu. Tekrar zürafamızın içinden girdik. Şu şekilde bir düğüm attım. Hemen bir yanındakinden de giriyorum. Bu son düğümümüz olduğu için çift dolayarak atıyorum. Şöyle küçük bir zürafa yapıyorum. Tepede de tamamlayıp buradan ipimi kesiyorum.
Şuradan alt kısımda altta bıraktığımız ipi de kesiyoruz. Bu ipimizi zaten altta bıraktığımız için yakmamıza gerek yok. Alt kısmı tam dipten kesebiliriz. Ama üst kısmı şöyle hafif bir çakmakla ufak değirip bırakıyoruz. Bu şekilde bir yaprağımızı yaptık. Şimdi her birinin tepesine aynı işlemle birer yaprağımı yapacağım ve üst kısmını gideceğiz daha sonra çerçevesini. Şimdi bu üçünü tamamlayıp döneceğim ben. Evet, bu şekilde 3 tane yaptım. 3 taneyi tamamladıktan sonra şimdi üst çerçevesini gideceğiz modelimizin. Şöyle bir saniye. Ben buradan birleştiriyorum. Şöyle. Hemen ilkinden yaprağımızın yanındaki ilk kısımdan en baştan başlarken buradan direkt yaprağın altındaki kısımdan düğümümü atarak başlıyorum. Bir düğüm atıyorum. Çift dolayarak yapıyorum. Çerçevesini giderken tamamen bütün dolamalarımı çift yapıyorum. Buraya sabitledik ipimizi. Hemen ilk kirpiğimin içinden giriyorum. Yine çift dolayarak şöyle tam birleştiriyoruz. Olmadı. Biraz düğümümüz tam aralıksız olması gerekiyor şu kısmın. Düğümümüzü attık. Bakın buradan kirpikten birleştirdim. Hemen bir yanındaki kısımdan giriyorum. Yukarıya doğru çıkacağız. Çift doladım, bir düğüm attım. Bir yandakinden giriyorum. Tekrar çift doluyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Tam ortadaki tek yaptığımız zürafanın içine geldiğimizde tek doluyorum çünkü buraya minik kirpik yapacağım. Orta kısma kadar geldik. Şimdi buraya minicik 3 tane kirpik yapacağız. Şöyle. İğnemle düzeltip düğümümü sıkıştırıyorum. Aynı yerden giriyorum tekrar. Yine iğnemizi düzeltip ipimizi sıkıştırıyoruz. Aynı yerden girdim. Tek doluyorum kirpiklerimi yaparken.
Bu şekilde 3 tane minik kirpik yaptım bu tepedeki tam orta kısımdaki yuvama. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Çift dolayarak bu şekilde devam ediyoruz. Aşağıya doğru iniyorum. Yanlardan her yuvanın kenarından bir düğüm atarak ilerliyoruz. Son kirpik kısmına kadar atıyoruz. Kirpiğin içinden de girip en son düğümümü atıyorum. Bunu da yaptıktan sonra bir yandakinin yine kirpik kısmında kirpiğin içinden girip başlıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada yaptığımız aynı işlemi burada da tekrar edeceğiz ve son kısma şuraya kadar aynı işlemle geliyoruz yine kirpiğin içine. Buraya bir düğüm atıyoruz çift olarak ve buraya da çift olarak bir düğüm atarak birleştiriyoruz. Üst kısmını böyle tamamen çevreliyoruz, dönüyoruz ve bitiriyoruz çiçeğimizi. Ben bitmiş ve ütülenmiş halini göstereceğim videonun sonunda. Şimdi birlikte bitmiş halini görelim. Ve modelimin bitmiş hali bu şekilde tamamladım. Şöyle bakın, ben 3 renk tercih ettim. Yeşille de çok güzel oldu. Sarı ve bordo. Bu şekilde yapıyoruz. Aralara ben şöyle küçük kirpikler yapmayı tercih ettim. Bu tamamen tercihe göre bunu yapmaya da bilirsiniz. Her birinden bir renk koymayı tercihen o şekilde kullandım. Ama bunu tamamen boş bırakabilirsiniz aralarını. Çünkü ara mesafesi de zaten yeterince sıkı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz kirpikleri de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle göstereyim. Bu da modelimin bitmiş ve ütülenmiş hali hanımlar. Umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.